Eve yalnız dönen vedaların, alıngan başın soğudukça yastıklarla, başı belada. Nefesi kahve kokan bir alışmışlık sinmiş üstüne odanın ve kitapların. Pencereyi kilitle giderken sadece gülümseyişin asılı kalsın. Hiç kimse anlamadıkça daha iyisin böyle. Daha az yara alırsın. Sonbaharda geçti bak. Önümüz kış. Haftanın ortasında insanlar sıradanlaşır. Tatil günlerinde kimsenin yüzünü görmesen de olur. Ruhunu bilirim çünkü. Ben o kitabı okudum. Bu kaçıncı kedi eve alışın? Kendin için bir şeyler yap. Kalbi çocuktur hep insanların. Beni de merak etme sakın. Karda yürümeye bayılırsın sen hem. Kırmızı bir atkın her zaman boynunda olsun. Mevsim mevsim koşup gittiğin telaşların, yorgunlukların umarım biter ve güzel sonuçlar alırsın. Deli diyeceğim. Belki tanırsın. Güldüm şu an. Herkesin gözlerinden öpüyorum. Allah'a ısmarladık.